Stok takip projesi 15. dersteyiz arkadaşlar. Şimdi bu derste stok güncellemede kalmıştık. Stok güncelleme formunu açtık. Boş bir form ile karşı karşıyayız. Buraya stok güncelleyeceğimiz için bir adet TextBox koyuyorum. Toolbox panelinden bir adet TextBox koyuyorum. Buraya stok bilgisi gireceğim. Bir tane daha koyuyorum. Birisinde de ürün adını tutacağım. Birer tane de label koyalım. Label bir tane buraya, bir tane de buraya. Altına da iki tane buton koyalım. Birisi iptal butonu, birisi de güncelle butonu. Peki en altta da güncellenen stokları, yani ürünler DataGridView'ini ürünleri gösterecek olan bir DataGridView olması lazım. Bir tane DataGridView koyacağım en aşağıya. Daha iyi bir tasarım olması için formun altına önce panel koyuyoruz. Panel. Paneli koydum. Panel seçiliyken Properties panelini açıyorum. Ayarlarını yapmak için. Şöyle Properties'te aşağı tarafa alalım, sabitleyelim. Peki panel seçiliyken Dock özelliğini bottom yapıyorum. Panel formun alt tarafına geldi. Konumlandı. Daha sonra bir tane DataGridView alıyorum. Stok güncelledikten sonra güncellenmiş stokları göstermek için DataGridView'i kullanacağım. Ürünler tablosundan çekip verileri buraya koyacağız. DataGridView'i de panelin içerisine koyduktan sonra DataGridView seçiliyken DataGridView'in Dock özelliğini bakın buradan fill yapıyorum. Böylelikle formun içerisine alt kısma panel içerisine DataGridView yerleşmiş oluyor. Burada formu bir miktar büyütmem lazım. Butonların görünmesi için. Bir miktar daha büyütmem lazım. Evet.
Panel seçiliyken şu yüksekliği ayarlamak için şuradan paneli bir seçiyorum. Panel. Dock özelliğini none yapıp şunu biraz önce büyütüyorum şöyle. Şimdi tekrar dock özelliğini bottom yapıyorum. Evet, şöyle bırakabiliriz. Şimdi arayüzü tamamladığımıza göre bir sonraki aşamada label etiket değerlerini değiştirmemiz lazım. Buraya diyelim ki stok miktarı. Stok miktarı. Buraya diyelim ürün adı. Diğer label'a ürün adı diyelim. Peki buradaki butona iptal diyelim. Diğer butonumuza ise güncelle diyelim. Güncelle. Text değerlerini değiştirdik. Şimdi sıra name değerlerinde. Şuradaki text box'ımızın name'ine gelip bunu txt stok miktarı diyelim. Diğer text box'ımıza ise txt ürün adı diyelim. Şimdi buradaki DataGridView'in ismine ise DGV yani DataGridView ürünler ismini verelim. DataGridView ürünler ismini verelim. Şu an geldiğimiz aşama arayüzümüzü tamamladık. Benim amacım bu form çalıştığı anda buradaki DataGridView formuna ürünler tablosundaki verilerin, yani SQL Server Management Studio'yu açalım. Tablosunu arkadaşlar ben bu form yüklendiği anda bu ürünler tablosundaki verilerin form load olayıyla buraya yüklenmesini istiyorum. İlk yapmak istediğim benim bu. Bu buraya yüklenecek. O zaman ben form load olayına gideyim. <clears throat> Bakın benim bir tane veri işlem sınıfım vardı. Bir önceki derslerden hatırlarsınız. Bu veri işlem sınıfında ürünleri getir ve veri getir diye daha sonra yazdığımız bir metot var. Ben bu veri getir metodunun içerisinde hatırlayacaksınız bir önceki derslerden. İstediğim bir select cümlesini string SQL şeklinde parametre olarak gönderiyorum. O bana veriyi otomatik olarak dolduruyor. Peki gelin yapalım. DataGridView ürünler nokta data source Eşittir. Veri işlem sınıfındaki noktayı koyuyorum. Veri getir metodu. Artık ürünleri getiri kullanmıyorum. Çünkü hem satışlar hem veriler için bir tek metot yazdım. Veri getir. Peki istemiş olduğum veriyi nasıl alıyorum bundan? Bakın bu benden bir tane parametre istiyor. Bakın bekliyorum burada. Ne diyor parametrede? Bakın string SQL diyor. Benden bir tane cümle. SQL cümlesi. Kim istiyorum ben? Kim istiyorum? Select yıldız from ürünler diyorum. Hatta order by ID descending diyorum. Azalan sırada göster bunu bana. Tekrar projemi çalıştırdığımda stok güncelleye tıkladığımda bakın gördüğünüz gibi formun load olayında hiçbir select kodu yazmadan daha önce yazmış olduğum bir metodu kullanarak bir seferde verileri getirdim. İşte bu projemizi sürdürülebilir kılıyor arkadaşlar. Projemizi sürdürülebilir kılıyor. Neden? Ben ürünleri getirirken de satışları getirirken de hiçbir şekilde yeniden yeniden kod yazmıyorum artık. Peki burada bir küçük ayar yapacağız. DataGridView üzerinde. Şuna gelelim çünkü satırlar ve sütunlar görünmüyor. Burada ne yapacağız şimdi? DataGridView seçiliyken Auto Column ve Auto Row seçenekleri var. Bakın None diyor burada. Bunu fill yapacağım. Auto Rows'u ise All Cells yapacağım. Bir kere daha inceleyelim. Yani kenarıya yayılarak göster. Tüm hücreleri açarak bakın. Çok daha okunaklı bir yapı oldu değil mi? ID de en son eklenen üründen itibaren gösteriyor. Peki ilk hedefimize ulaştık. Şimdi formumuzun load olayına yüklendiği anda ürünler tablomuzdan ürünleri çektik. Bakın burada gösterdik. Bu formdaki, bu dersteki amacımız ben buradaki DataGridView'e tıkladığımda, herhangi bir yere tıkladığımda burada tıklamış olduğum ürünün stok miktarını buradaki TXT stok miktarı text box'ına tıklamış olduğum, mesela tıkladım, buraya 50 yazacak. Tost makinesinde buraya yazacak. Ve ben burada tost makinesi text box'ının tag değeri, dikkat edin tag değeri, bunu ilk defa göreceksiniz belki de derslerinizde. Bu tarz veri tabanı işlemlerinde ID'yi hidden yani gizlemek için bu yöntemi kullanacağız. Update sorgusuna ID'si 7 olan tost makinesinin yeni stok miktarını 60 yap ya da 40 yap dediğimde, güncelle dediğim anda stok miktarı yeni değerini alacak ve güncellenecek. Bu aşamaya geldiğimde bu dersi sonlandıracağım. Devam ediyorum çalışmaya. Peki bu derste ne yapmak istediğimizi çok iyi bir şekilde anladık arkadaşlar şimdi. Devam edelim. Devam edelim şimdi.
DataGridView'in kıymetli arkadaşlar, DataGridView'in Events kısmında bakın, DataGridView'i seçiyorum. Events kısmında aynen biraz önce anlattığım gibi işlemlerime başlıyorum. Cell click metodu var bakın. Hücresine tıklandığında ne olsun? Ben bunun hücresine tıklandığında istiyorum ki seçmiş olduğum satırdaki elemanı yukarı alsın, doldursun. O zaman şöyle yapacağım ben. If condition yazacağım bir tane. Buraya diyeceğim ki şuradaki yakalamış olduğum data grid view'in yani e nokta row index diyeceğim. Büyük eşit sıfırsa, yani geçerli bir satıra tıklanmış mı diye kontrol ediyorum burada. Geçerli bir satıra tıklanmış mı diye kontrol ediyorum burada. Bunun geçerli bir satıra kontrol edildiyse eğer diyorum, txt ürün adı nokta text eşittir data grid view ürünler nokta rows nokta rows, o tıklamış olduğum satırdaki e nokta row index nokta cells, bu böyle yazılıyor. Bunu öğreneceksiniz. Cells yine köşeli parantez içerisinde hangi kolonun adı bu? SQL Server Management Studio'dan bakalım. Bakın adı yazıyor. Gördünüz mü? Adı, ürünün adı. Veri tabanındaki karşılığı neymiş? Adi. Yazdıktan sonra bunu value nokta toString diyerek yukarıdaki text box'a aktarmış oluyorum. Aynı şekilde arkadaşlar, aynı şekilde stok miktarını da Ctrl D'ye basıyorum bakın. Çoğalttım bunu. Txt stok miktarı nokta text data grid view ürünler cells. Bu sefer kimi çağırıyorum? Bakalım stok miktarı gördünüz mü? Stok miktarı. Geliyorum buraya. Stok miktarı diyorum. Bu da artık geldi. Şimdi arkadaşlar bir çalıştırıyorum bu aşamada. Bakınız. Stok güncelle dedim. Tıklıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Hangi satıra tıklarsam o satırın değerlerini alıp yukarıya koyuyorum. Şimdi ben güncelleme sorgusunu çalıştırmak için benzersiz olan bir değer var veri tabanında. O da ID değeri. Bu ID değerini gizli bir şekilde, yani burada göstermeden, formda göstermeden alıp sorguya where şartına sokacağım. Onu da nasıl alacağım? Gelin bakın şimdi.
Gelelim buraya. Diyelim ki şimdi txt ürün adı nokta tag diyelim. Nokta tag. Bunu gizli olarak tutacağım yani. Yine aynı şekilde DataGridView ürünler nokta rows dedikten sonra e nokta rows index diyorum. Aynı şekilde bu hücrelerden hangisini alıyorum o gelen diziden bu sefer? Benim veri tabanımda ID olan var. Bakın ID. Evet, buradaki ID. Bu ID'yi alacağım. Buraya koyacağım. Daha sonra nokta value diyeceğim. Nokta value. Artık benim ID değerimi ben elime almış durumdayım. ID değerimi elime almış durumdayım. Nerede? Cell click olayında. Şimdi gelelim aynı şekilde. Şuradaki butona tıkladığımda güncelle butonuna bakın, buna isim vermemişiz. Şunu silelim. Orada evet derseniz tüm kodlarınız gidebilir. Şimdi hata verecek bana, sorun yok. İlgili satıra gideceğim. Şu buton 2'yi Shift Home yaparak sileceğim. Tekrar formuma geleceğim. Tekrar burada buna name değerlerini vermeyi unutmuşuz. Burada buna bir name değeri verelim. Butonu seçtim. Btn iptal diyelim. Buna da btn güncelle diyelim. Btn güncelle. Peki, çok güzel gidiyoruz. Güncelleye çift tıkladım. Şimdi ben butona tıklayınca neler olacak? Öncelikle buradaki formda DataGridView'de bir ürün seçilmiş mi kontrol edeceğim ben. Bir ürün seçilmiş mi? O zaman gelin buraya dönelim. Diyelim ki şöyle bir açıklama satırı. Ürün seçilmiş mi kontrol ederiz. Nasıl? If ile. Bakın şimdi. If ile geldim ben buraya. Diyeceğim ki txt ürün adı nokta tag. Ben tag'te kimi tutuyordum? ID'yi tutuyordum. Eğer bu null değerinde ise, yani boş ise mbox tab tab diyeceğim ki lütfen stok güncellenecek bir ürün seçiniz. Lütfen stok güncellenecek bir ürün seçiniz. Ünlem işareti diyeceğim ve seçene kadar bekleyeceğim. Nerede bekleyeceğim? Tam olarak burada bekleyeceğim. Farenin olduğu yerde. O zaman bunun altına ne diyorum? Return diyorum. Orada beklemesi için. Yani işlemi durdur diyorum. İşlemi durdur. Sonra girilen stok miktarı geçerli mi onu kontrol edeceğim. Mesela 60 olan yere buraya A5 girerse A5 bir sayı mıdır? Değildir. B bir sayı mıdır? Değildir. Onun kontrolünü yapacağım. O zaman diyeyim ki ben şimdi Girilen stok miktarı doğru bir değer mi kontrol edelim. Kontrol edelim. Tamam mı? Şimdi diyeceğim ki ben burada if tab tab gireceğim if condition şartımın içerisine integer nokta parse, integer nokta parse düzeltiyorum. Integer nokta try parse kim txt stok miktarı nokta text. Eğer bu integer değilse dediğimde, integer olarak tam doğru istediğim değer verilirse integer yeni stok diye dışarı çık diyeceğim. Ama öyle değilse, yani sayısal değer girilmediyse ve yeni stok girilen değer, şöyle diyelim veya diyelim girilen değer yeni stok küçükse sıfırdan, yani eksi diye bir stok miktarı girilir mi? Eksi diye bir stok miktarı girilmez. O zaman sıfırdan küçük olmaması lazım girilen stok miktarının. Bu durumda diyorum ki message box geçerli bir stok miktarı giriniz. Geçerli bir stok miktarı giriniz ünlem işareti ve yine burada return diyerek beklemek zorundayım. Ne zamana kadar? Şurada düzgün bir stok miktarı girilene kadar beklemek zorundayım. Bunu da hallettikten sonra artık benim where şartında kullanmak üzere tag'te sakladığım ID'mi almalıyım diyeyim. Tag'te sakladığım ID'mi almalıyım. Diyorum ki şimdi ben burada integer tipte ürün ID diye sakladığım ID'yi alıyorum. Nereden? Convert, bakın, to, çok iyi bildiğiniz konular bunlar. Kimden alıyorum bunu? Bakın, txt ürün adı nokta tag'ten alıyorum. Burada bunu saklıyorum çünkü ben. Tag'ten alıyorum çünkü burada bunu saklıyorum. Aldım mı? Elimde artık ürün ID var. Artık ben ne yapmalıyım? SQL sorgumu oluşturmalıyım. Gelin SQL sorgumuzu oluşturalım bakalım. Burada ne diyeyim ben şimdi? SQL command SQL güncelle diyelim. SQL güncelle eşittir new SQL command. Bu benden iki tane parametre isteyecek şimdi. İlki nedir? İlki sorgu. O zaman sorgumu yazayım ben buraya. Update ürünler tablosunda set et. Kimi set edeceksin? Stok miktarı Stok miktarını set edeceksin. Nasıl? Eşittir at diye parametremizi stok diye bağlayalım. Where id eşittir at id diye parametremizi bağlayalım. Artık SQL sorgumu yazdım ben. İniyorum aşağıya. İki tane parametre bağladım. Diğer derslerden hatırlıyorsunuz. Parametrelerimin değerlerini bağlayacağım şimdi. Diyeceğim ki SQL güncelle nokta parameters at with value. Daha sonra ilki neydi? İlki parametremin ilki stoktu bakın. Buraya geleceğim. At stok yazacağım. Hemen arkasından nereden geliyor bu stok? Doğru olan stoğum yeni stok. Eğer düzgün girildiyse yeni stok olarak, girilmediyse bekle. Geliyorum buraya. Yeni stok diyorum. Ctrl D dedim. İkinci parametrem ne? ID. ID nereden geliyor benim peki? Bakın burada almıştım ben onu tekten elime. Ürün ID. O zaman buraya geleceğim. Ürün ID diyeceğim. Şimdi artık benim elimde SQL cümlem hazır. Bizim komut çalıştır diye bir tane komut çalıştır diye bir metodumuz vardı. Önceki derslerden hatırlarsınız. Bakın. Update, delete, insert komutlarını çalıştırmak için böyle bir metot yazmıştım. Bu metot ne yapıyor? SQL komutunu alıyor. Başarı mesajını alıyor. İşlemleri yapıyor. Yani ben defalarca aynı şeyi yazmıyorum. Yazmadığım için de işim çok kolay oluyor. Gelelim o zaman buraya. Gelelim. Gelelim. Tam da burada artık ben neyi çalıştırmam gerekiyor? If veri işlem sınıfındaki komut çalıştır metoduna sen benim komutumu gönder. Nerede benim komutum? Bakın burada. SQL güncelle. Komutum SQL, pardon düzeltiyorum. Benim komutum SQL güncelleyi gönder. Sonra bir de mesaj bekliyor benden. Ona da ne diyelim? Şöyle diyelim. Stok başarıyla güncellendi. Evet, dersimizi bitirmek üzereyiz. Başarıyla güncellendi. Eğer bu işlem başarılı güncellendiyse, yani bu if komutu düzgün çalışırsa, o zaman gel buraya DataGridView ürünler içerisinde data source Kaynağımızı bağlayalım. Nereden bağlayacağız yine bakın. Artık çok kolay. Kodlarımız kısalıyor. Veri işlemde veri getir. Kimin verisini getireceksin? Benden bir SQL bekliyor. Select yıldız from ürünler tablosunun verisini getireceksin. Bu şekilde kodumuz çalışacak. Deneyeceğiz şimdi. Bir de burada neyimiz var arkadaşlar? Neyimiz var? Stok güncellede iptal butonumuz var. Hatırlarsanız çok güzel metot yazmıştık. Bütün yani iptal menüsüne basıldığında, iptal butonuna basıldığında Form Navigator içindeki temizle metodu çağrılarak tüm bileşenleri temizleyip formun başına döndürüyordu bizi. O zaman ne diyeceğim ben? Form Navigator sınıfında benim temizle metodum var. Çağır bu temizle metodunu. Hangi form üzerinde this diyerek bu formu göstereceğiz. Daha sonra txt ürün adı nokta tag kullanmıştık burada. Bu özel bir hadiseydi. Tag kullanımını anlattım size derste. Bunu da null hale geri getir. Boşalt. Şimdi çalıştıralım bakalım uygulamamızı arkadaşlar. Çalıştıralım uygulamamızı. Stok güncelleyi açtım. Tost makinesini seçtiğim anda burada stok miktarını 50 gösteriyor. Ben stok miktarını yanlış girmişim. Aslında bu 45 olacakmış dedim. Güncelle dedim. Hata oluştu. Column name stok miktarını diyor. Bakın çok güzel. Try catch bloğuna yakalandı. Kendi yazdığımız kodu test etmiş olduk. Diyor ki böyle bir yanlış kolon adı diyor. Gidelim. Muhtemelen SQL sorgusunu yanlış yazdık. Bakın ne yazmışız, gördünüz mü? Burada stok miktarını yazmışız. Ama halbuki burada bu stok miktarı. Hataları da düzelterek en güzel şekilde öğrenmemizi sağlıyoruz. Tekrar çalıştıralım. Stok güncelle, yine tost makinesini seçelim. Stok miktarını 45'e çektim. Güncelle dedim. Stok başarıyla güncellendi. Tamam dediğim anda yeniden veriyi çekecek. Bakınız en aşağıda tost makinesini 45'e çekti. Peki burada neden böyle oldu? Tabii ki ben select yıldız from ürünler order by ID decrement demediğim için. Tekrar çalıştıralım ve sonucu net olarak görüp güncelleme dersimizi sona erdirelim. Gördüğünüz gibi 45 oldu. Burada bu text box'ları biraz daha sağa açarak uzatabiliriz arkadaşlar. Notlarımıza bakıyoruz. Güncellemeyi tam olarak bitirdik. Burada yeni bir şey öğrendik. Tag kodu. Tag parametresi. Şöyle formu göstereyim size bir bakın. Ürün adının bakın burada yer alıyor. Ben bunun sayesinde hidden dediğimiz verileri arkadaşlar veri tabanı işlemlerinde kullanıcıya arayüzde göstermeden çekip SQL sorgumu çalıştırıp işlemlerimi bitirebiliyorum. Bu ders bu kadardı. Önümüzdeki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.